Onun da ihalesi yapılacaktır. Mutlaka ve mutlaka benim size tavsiyem bu. Yani organize sanayiyle küçük sanayinin farkını, avantajlarını yan yana getirin. Emin olun küçük sanayi sitesi daha avantajlı. Tamam mı? Organize sanayi ile ilgili önümüzde bir engel var. Onu da yapmak isteriz. Ama ortanın yapısına, ortada gelecek olan hemşerilerimizin çok çok büyük yatırımlar yapmayacağını düşündüğümden dolayı ben böyle bir öneri veriyorum ve iki milletvekili olarak da bunun mücadelesini yaparız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Dolayısıyla değerli hemşerilerim, bakın şunu da söyleyeyim. Yani biraz önce iş adamı abimiz kalktı, olmaz havası suyusu şöyle böyle dedi. Doğruluk payı vardır. Ancak şu var, bir yerde bir yatırımın yapılabilmesi için ya pazarlamanın pazarın yakın olması lazım veyahut da orada ham maddenin olması lazım. Yani ortada gelecek olan yatırımcılar hangi konular onu bilmiyorum ama ortaya pazarın yakın olduğunu düşünebiliriz Ankara'ya yakınlığından dolayı. Yani yetmiş kilometre olduğu için ham maddesini, üretimini Ankara'da pazarlayabilirler. Bir avantajdır. Bu avantajı değerlendirelim. İlk defa, ha, şunu da söyleyeyim. Yani orta geri kalmış falan böyle bir şey yok ya. Niye geri kalmış?
Başka alternatif düşünemeyiz mi Sayın Vekilim?
Eğer seksen yılda, seksen yılda ortaya bir şey yapılmadıysa, e şu anda bu, bu iktidarın veyahut da AK Parti'nin kabahati falan değil. Ha, bu yapmayalım demek değil. Bundan sonra yapalım. İkimiz de gövdemizi ortaya koyalım. Ne gerekiyorsa. Ama akıl, mantık neyi gerektiriyorsa onu yapalım. Yani önümüze çıkacak engelleri de söylüyorum, yapabileceğimizi de söylüyorum ve sizinle birlikte hareket edeceğimizi de söylüyorum, edeceğimizi de söylüyorum. Ama yapabileceğimiz iş şu anda budur. Ben afaki nutuklarla sizi kandıramam. Gerçek neyse odur. Ee, başka seçenek dediniz. Nedir o?
Sayın Vekilim, başka mesela kalkınması için ortanın veyahut da civardaki kazalarımızın ne yapabiliriz? Bunun da bir alternatif şekiller olabilir mi yani? Herhangi bir şekilde.
Şimdi kalkınabilmeniz için.
Bizim bir kömürümüz vardı ortada. Ne oldu?
Şimdi bakın ben şunu söyleyeyim. Biz ne dersek diyelim, özel sektör bir yere yatırım yapacaksa burada iş adamları var. Adam kâr ediyorsa oraya gelir. Para kazanıyorsa oraya gelir. Yani adamı zorla tabancayla oraya getiremez. Ama şimdi ben öyle anlıyorum ki buraya gelecek yatırımcılar ortalı olduğu için kendi ilçesinin Mehmet Güneş gibi içerisinde bir uhde var, onu gerçekleştirmek istiyor. Kendi ilçesini kalkındırmak istiyor. O sevdayla yanıp tutuşuyor. Yani Yani aşk ve şevk olmasa, doğduğumuz topraklara olan borcumuz olmasa ortanın yatırım açısından çok çok cazibeli olmadığını biliyoruz. Ama şu anda hükümetimiz sayesinde bir fırsat var. İkimiz uğraştık, kalkınmada öncelikli beşinci bölge yaptık arkadaşlar burayı. Yani Çankırı'yı kalkınmada öncelikli beşinci bölge yaptık. Ve biz bu imkanlardan ortayı da yararlandırmak isteriz. Ama sizler de, demin söyledim, tekrar başa gel- geliyorum. Sizler de terazinin iki kefesine, bir tarafına organize sanayini, bir tarafına küçük sanayini koyduğunuz zaman küçük sanayinin size daha yararlı olduğunu, daha avantajlı olduğunu düşünürseniz biz ikimiz bunun mücadelesini veririz. Birlikte hareket ederek Sanayi Bakanımıza beraber gideriz. İşte siz söylediniz, biz de kooperatifi kurduk. Sayın Bakanım, elli tane üyesi var bu kooperatifin. Şu anda düğmeye basalım deriz.
Vekilim bu şeyi de bir gündeme alsanız. Yurdu, şey, o YİBO'yu.
Şimdi İbo belki İdris Bey de açıklayacak da yani bakın, bak ben şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim.
YİBO bizim için çok önemli. Yerimiz var, büyük, alan büyük.
Biz iki milletvekili olarak Milli Eğitim Bakanı'na gittik. Yani bakan bize dedi ki ya biz Güneydoğu'da okul bulamıyoruz. Siz bizim kırk trilyon liralık okulumuzu üniversiteye veriyorsunuz. Biz dedik ki Sayın Bakanım bunu yapmamız lazım. Bu okullar çürüyor, şudur budur. Ve bakanı razı ettik, devrettik. Emin olun devrettiğimiz yerlerdeki yüksek okullar yapılmadı. Yani bu bu kadar kolay değil. Bilmiyorum yani nasıl konuştunuz rektör beyle. Şimdi bir üniversitenin senatosu var. Oradan geçecek. Senatodan sonra YÖK'ten geçecek. YÖK'ten geçecek. Biz şimdi burada eğer size bunun taahhüdünü verirsek emin olun yarın yüzümüze nasıl bakacağız? Ha konuşalım tamam. İdris Bey'le aramızda görüşelim. Buna düğmesine basalım. Ama burada bunun sözünü veremeyiz size.
Yok sizden zaten bunun sözünü istemiyoruz vekil.
Evet.
Bize o gün için özür dilerim. Yani rektör siz dedi bize YİBO'yu verin. Biz dedi size burada bakın bir sürü evet, hepimiz varız yani. Şuradaki arkadaşlar tamam var. Buyur başkan sen yok muydun orada?
Vardı.
Okul yap.